Ve Bunga'nın tavsiyeleri gayet yerinde.
İyi dedin Pumba. Aslan koruyucular bile tavsiyelerinden yararlandı. Hani o baraj dediğimiz küçük şeyi hatırlıyor musun?
Evet. Uhu!
Müthişti.
Aynen öyle. Bunga'nın tavsiyesi ve Bunga'nın önerisiyle sorun çözüldü. Nokta. Ve şimdi de benim bir önerim var. Kaçın!
O hayvanları güvenli bir yere götürmemiz gerek. Aslan koruyucular, beni izleyin.
<laughs> Kaç Bunga kaç!
Şapşallık etme evlat, tepelere koş!
Ama ben aslan koruyucuların üyesiyim. Arkadaşlarımı yalnız bırakamam. Çocuklar beni de bekleyin.
Ayrılalım.
Artık yelpazelemeyi kesebilirsin.
Herkes beni takip etsin. Çabuk!
Zebralar, birbirinizden ayrılmayın ve Kayon'u takip edin. Tvendi Kiboko!
Geldim. Çabuk kanyona girelim.
Aa! Hadi ufaklık koş. Öğüdümü dinle. Arkana bakma.
Ono ne tarafa?
Olamaz. Sola, sola gidin.
Bu taraftan çabuk sola sapıyoruz.
Çıkmaz sokak. Aa, olamaz. Kayon!
Kayon, duvarlar tırmanamayacağımız kadar yüksek. Ne yapacağız?
Neden Kayon'a soruyorsun? Bilge Bunga'ya sorsana.
Bilge Bunga.
Ne yapacağız?
Söyle bize.
Aa, bilmiyorum. Bu tip durumlarda ne yapılacağını hep Kayon bilir. Değil mi Kayon?
Evet ama kolay ve çabuk bir çözümüm yok. Arkadaşlar arkama geçin.
Onu dinleyin. Arkasına geçin, arkasına geçin.
<laughs>